Maaş, işçinin tek geçim kaynağıdır. Maaşın gecikmesi ya da ödenmemesi, işçiyi çok zor bir duruma sokacaktır. Maaşın geç ödenmesi, iş sözleşmesinde belirlenen maaş ödeme günü ya da böyle bir gün belirlenmemiş olsa bile rutin ödeme günü gelmiş olmasına rağmen maaşın ödenmemesidir. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre işçinin hakları. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na tabi çalışanlar madde yirmi dörtte belirtilen durumlarda haklı neden ile derhal fesih hakkına sahiptirler. Madde yirmi dört, iki, e alt bendinde, işveren tarafından işçinin ücreti kanun hükümleri veya sözleşme şartlarına uygun olarak hesap edilmez veya ödenmezse, ibaresi bulunmaktadır. Bu durumda işçinin alacağının ödenmemesi, işçi tarafından haklı neden ile fesih hakkı doğurmaktadır. Yargıtay kararları ve uygulamalar. Maaşın geç ödenmesi, iş sözleşmesinde belirlenen maaş ödeme günü ya da böyle bir gün belirlenmemiş olsa bile rutin ödeme günü gelmiş olmasına rağmen maaşın ödenmemesidir. Gecikmenin süresi konusunda kanunda net bir hüküm bulunmamakla birlikte, Yargıtay kararları bu konuda rehber niteliğindedir. dokuzuncu Hukuk Dairesi Kararı, iki bin on yedi. dokuzuncu Hukuk Dairesi'nin iki bin on yedi yılında verdiği bir kararda, işçinin ücretinin sadece bir ila iki gün gecikmeli olarak yatırılması durumunda bile haklı neden ile feshin geçerli olup kıdem tazminatına hak kazanılacağı belirtilmiştir. Esas, iki bin on beş bölü on beş bin sekiz yüz on altı karar, iki bin on yedi bölü on yedi bin altı yüz elli altı. yedinci Hukuk Dairesi Kararı, iki bin on beş. yedinci Hukuk Dairesi'nin iki bin on beş yılında verdiği bir kararda ise, iş sözleşmesinde maaş ödeme süresi takip eden ayın ilk haftası olarak belirtilmesine rağmen işçinin maaşı takip eden aylar boyunca ilk hafta içinde ödenmemiş ve bu sürenin geçmesinin ardından ödenmiştir. Yargıtay, işçinin bu nedenle haklı feshini geçerli bulmuştur. Esas, iki bin on beş bölü dört bin altı yüz doksan sekiz karar, iki bin on beş bölü sekiz bin yedi yüz on bir. Mücbir sebep ve maaş gecikmesi. Mücbir sebep nedeniyle işçinin ücretinin ödenmesi gecikebilir. Mücbir sebep olarak deprem, yangın, su baskını, salgın hastalık, seferberlik gibi nedenler gösterilebilir. Buna karşılık işletmenin içinde bulunduğu mali sıkıntı mücbir sebep hali olarak kabul edilmemektedir. Süreç maaşın geç ödenmesi ya da hiç ödenmemesi durumunda basitçe uygulanabilecek adımlar şunlardır. Belgelerin toplanması, işçi, maaşın geç ödendiğine dair belgeleri toplamalıdır, maaş bordrosu, banka dekontları ve benzeri. İşverene bildirim, işçi, maaşın geç ödenmesi durumunda işverene yazılı olarak bildirimde bulunmalıdır. Bu bildirimin işveren tarafından teslim alındığının ispatlanması çok önemlidir. Bu yüzden mutlaka iadeli taahhütlü posta veya noter kanalı ile işlem yapılmalıdır.
Yasal yollar, maaşın ödenmemesi durumunda işçi öncelikle arabulucuya başvurmalı. Süreç bu noktada çözülmez ise dava yoluna gitmelidir.